Değerli dostlar, Manisa, Manisa olalı şimdiye kadar böyle bir cenaze töreni görmedi. Bu kadar kalabalıkla kılınan bir cenaze namazı da görmedi. Ve hem Manisalılar hem ülkemizin her ilinden cenazenin olduğu gün Manisa'ya akın eden insanlar şunu gösterdi ki Ferdi Zeyrek sevildi. Hem de çok sevildi. Çok çok sevildi. Yani o alanı dolduran insanlar, Cumhuriyet Meydanı dolduran insanlar onun öncesinde Hatuniye Camii'nde cenazenin gelmesini beklediler. Daha sonra Cumhuriyet Meydanı'na geçti. Zaten Cumhuriyet Meydanı'nda cenaze namazının kılınması ile ilgili program hazırlanmıştı. Cenaze namazında yaklaşık çevresiyle beraber 50-60 bin insan vardı. Emniyetin vermiş olduğu rakamlar da sanırım o civardaydı arkadaşların söylediğine göre. Sadece cenaze namazı Cumhuriyet alanında kılınmasıyla kalınmadı. Aynı kalabalık, aynı kalabalık ardından mezarlığa yürüdü. Ferdi Zeyrek'in cenazesi omuzlarda mezarlığa kadar taşındı ve daha sonra orada Özgür Özel'in de mezarlığa girmesi ve tabutun tahtalarını koymasıyla beraber toprağa verildi. Sadece Manisalıların değil, ülkemizin, hepimizin başı sağ olsun. Allah gani gani rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Bir insanın bu kadar sevilip bu kadar cenazesinin kalabalık olacağını hiç mi hiç kimse düşünmemişti. Ya tekrar aslında söylenecek o kadar güzel şeyler var ama dostluğumuz, arkadaşlığımız, belediye başkanlığı süresi, insanlara samimi davranması hepimizde bir iz bıraktı. Hepimizin kalbinin de yarısını söktü, aldı, götürdü. Ve doğal olarak konuşmakta bile zorlanıyoruz. Bir şey anlatırken, ifade ederken kelimelerin daha güzelini söylemeye çalışıyoruz. Zorlanıyoruz. Ailesine Allah sabırlar versin. Sevenlerine Allah sabırlar versin. Manisa'dan böyle güzel bir belediye başkanı geldi geçti. Siyaset üstü olduğunu orayı dolduran 60 bin insan, sosyal medyada 5 gündür yazılan, çizilen güzel şeyler hepimizi mutlu etti. Ancak arada bir iki tane terbiyesiz, karaktersiz insanlar çıkmadı mı? Çıktı. Bunlar da üzdü be abi. Üzdü be abi. Yakışık kalır mı? Ölen bir insanın arkasından bu tür davranışlar, bu tür paylaşımlar, bu tür bu yazılar. Ya <clears throat> anladığım kadarıyla Bu yazıyı yazdıktan sonra namaza gittiniz, durdunuz. Ne oldu? Bu paylaşımları yaptıktan sonra, bu karaktersizce paylaşımları yaptıktan sonra alnınız secdeye gitti. Yani kıbleniz şaşmadı mı bu yazıyı yazarken? Yani o namaza nasıl durdunuz bu paylaşımları yaptıktan sonra? Yani bakıyorsunuz, ya ne söyleyeyim yani? Ne söyleyeyim? Böyle bir iki tane çıkıntı, aklınca kendi reklamını yapmak, gazetesinin reklamını yapmak. Bu gazeteciliğe de yakışmaz, insanlığa da yakışmaz. Hiçbir şeye, dünyanın hiçbir yerinde hiçbir şeye yakışık almaz yani. İnsan üzülüyor. Celal Bayar Üniversitesi'nde tedavi gördüğü süre içerisinde Celal Bayar Üniversitesi'nin başhekimi İsmet Topçu, Profesör İsmet Topçu başta olmak üzere Celal Bayar Üniversitesi'nin öğretim görevlileri, profesörleri, doktorları, hastane çalışanları, hemşireleri, hastaneye emek veren bütün insanlar canı gönülden gayret gösterdiler. Hepsine haddim değil ama teşekkür ederiz. Başta başhekim İsmet Topçu olmak üzere hocamız, herkese çok teşekkür ederiz. Üstün gayret gösterdiler. Oradaki kriz yönetimini, yani o süreci o kadar güzel yönetti ki İsmet Hoca ve beraberindeki doktorlar. Ellerinden gelenin her şeyi hepsini yaptılar. Ama Ferdi Başkan'ın ömrü o kadarmış. Mekanı cennet olsun. Tabii bunun arkasından hemen havuzla ilgili araştırma, soruşturma, savcılık devreye girdi. Bundan sonra ne olur? Havuzun bakımıyla, onarımıyla ilgili o süreç nasıl bugünlere geldi? Nasıl kimse bilmedi? Bunlar hepsi savcılığın hazırlayacağı raporda ortaya çıkacak. Ancak yani o rapora göre her şey belli olacak. Temennimiz o ki bir daha böyle şeyler yaşanmasın. Bir daha böyle bir ihmal sonucu olmasın. Güzel insanlar işte yaşamını yitirdi. Herkes üzüldü. Temennimiz o ki bu havuzların, yani ne kadar havuz varsa memlekette, ülkede hepsinin şöyle bir elden geçirilmesi gerekir. Havuzlara, ya bu bir anlamda havuzlara da dikkatin çekilmesini sağladı. O bakımı yapılmayan havuzlar, havuz yapıldıktan sonra bir ömür boyu kullanılıyor. İşte görüldü. Bu da orada göründü. Ayrıca Ferdi Zeyrek'in kızına karşı yapılan yazılar, çiziler, bunlar hoş şeyler değil. Bak, bu memlekette herkesin bir inancı, bir inanç değeri var. Bunlar hoş şeyler geliyor. Haberlere bakıyoruz şöyle. Ya Allah aşkına ya, yazılacak çizilecek güzel şeyler çıkmaz mı dilinizden be abi? Çıkmaz mı dilinizden böyle kişiliksizce bir şeyler yazıp gazeteci kimliği adı altında? Bunlar hoş şeyler değil.
Bundan sonraki süreci göreceğiz. Allah ailesine sabırlar versin. Tabii bu arada her siyasi partiden insanlar geldi, cenaze törenine katıldı. Teker teker o bu diye söylemeye gerek yok. Çünkü siyaset üstü bir değer olduğunu ortaya koydu, sevildiğini ortaya koydu Ferdi Zeyrek'in. Bütün siyasi partilerin temsilcileri, başkanları, milletvekilleri, belediye başkanları, ya Eleşkirt'ten, Rize'den insanlar gelmiş cenazeye katılmak için. Daha ne söyleyeyim? Uşak'tan o engelli çocuk Ferdi Zeyrek'in yapmış olduğu bir iyilikten dolayı çıkmış, cenaze törenine gelmiş. Çocuklar ya, 3-5 yaşındaki çocuklar ağladı cenaze töreninde. Tabii bundan sonraki süreç, belediye başkanlığı ile ilgili süreçte hayat devam ediyor diye virgülü koyup devam edecek olursak, belediye meclis toplantısı, olağanüstü bir belediye meclis toplantısı yapılır. Belediye meclis üyelerinin oylarıyla yeni bir belediye başkanı seçilecek. Eğer belediye başkanlarından 16 tane belediye başkanından birisi Büyükşehir Belediye Başkanı olarak oradan seçilirse, hangi ilçenin büyük belediyesi, belediye başkanı Büyükşehir'e belediye başkanı olduysa o ilçede de belediye meclis üyelerinden ilçe belediye başkanı seçilecek. Hatta hatırlatayım, şöyle bir olay olmuştu. Bornova Belediye Meclis üyesiydi Aziz Kocaoğlu. O dönem belediye başkanı vefat edince Aziz Kocaoğlu Bornova Belediye Başkanı oldu. Sonra Bornova Belediye Başkanlığı devam ederken Ahmet Pirinçtına vefat etmişti hatırlarsanız. Ahmet Pirinçtına vefat edince de Aziz Kocaoğlu İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı seçilmişti meclisin kararıyla. Manisa'da da sanırım belediye meclis olağanüstü toplantı yapıldıktan sonra bu 10 gün içerisinde olması gerekiyor. Tabii Özgür Özel'in de işaret edeceği, belediye başkanlarının, siyasetçilerin, partinin grup toplantısı yapıldıktan sonra ne karar verecekler, kimin aday olması gerektiğiyle ilgili süreç bu şekilde çalışacak. Yani belediye meclis üyelerinin, Büyükşehir Belediye Meclis üyelerinin katılacağı o meclis toplantısında kimi aday gösterdiler, hangi belediye başkanını aday gösterdilerse ya da belediye meclis üyelerinden o oylarla seçilecek. Dediğim gibi eğer belediye başkanlarından bir tanesi Büyükşehir Belediye Başkanı olursa, atıyorum mesela Kula ya da Akhisar ya da Turgutlu ya da Şehzadeler, Yunus Emre, Soma. Hangi belediye başkanı Büyükşehir Belediyesi'nin başına seçilirse o ilçede yeniden belediye başkanı yine meclis üyelerinin arasından seçilecek. Onu da buradan dipnot olarak belirteyim.
Tabii adı geçenler arasında belediye başkanlarıyla ilgili şu anda konuşulanları, siyasi çevrelerde konuşulanları, bunlarla ilgili isimler şöyle geçiyor. Akhisar Belediye Başkanı Besim Dutlulu'nun adı geçiyor. Belediye meclis üyelerinden birisi vardı. Ulvi Bey'di galiba. Onun adı geçiyor. Sonra Yunus Emre Belediye Başkanı Semih Balaban'ın adı geçiyor. Mazlum Nurlu daha önce milletvekilliği yaptı. Sonra belediye başkanı oldu Salihli'ye. Onun da Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na adı geçiyor. Sercan Okur'un adı geçiyor. Şu anda Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarından Büyükşehir Belediye Başkanı olma ihtimali olanlar bunlar diye. Ama partinin kararı olacak. Özgürözel, işte İlksen Uludağ, Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanı, belediye başkanları, partinin yönetimi bir araya gelecekler. Hangisinin olmasıyla ilgili karar verecekler. Ondan sonra çıkacak. Bu arada diğer partilerden de aday çıkabilir mi? Çıkma hakları var ama nezaketen çıkarlar mı çıkarmazlar mı bilmiyorum. Yani AK Parti adayını zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nin mecliste çoğunluğu var. O ayrı bir şey. Hani biz de adayımızı çıkaralım diye AK Parti ya da İyi Parti onlar da aday çıkartırlar mı bilmem. Ama bana göre nezaketen aday çıkarmamaları daha iyi olur diye düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Yani belki de yanılıyor olabilirim. Çünkü siyaset böyle bir şey. Herkes adayını çıkartır, yarışır. Büyükşehir Belediye Başkanı, yani Manisa'ya yeni bir Büyükşehir Belediye Başkanı seçilecek. Hayırlısı olsun diyelim. Ama ne olursa olsun gelen Büyükşehir Belediye Başkanı çok zor işiydi. Çünkü bu kadar sevilen bir insanın yerine göreve gelmek, bu kadar kısa sürede gönüllere giren adamın yerine belediye başkanı olmak da öyle çok kolay değil. Onun da Allah yardımcısı olsun diyelim. Ah ah. Ya Ferdi Zeyrek'in bir özelliği vardı. Ben daha önceki programlarda da söyledim. Üşenmiyordu. Bütün ilçelere, köylere, çocuklara. Ya bu kadar insandan hangi ara fotoğraf çekildin? Hangi ara selfie yaptın? Hangi ara gönüllere girdin? Geçen dedim ya, yani Alaşehir'deydi. Alaşehir'deki programa katılmış. Oradan Sarıgöl'e, oradan bütün ilçelere, bütün köylere davet edilen her yere gitti be abi. Her yere gitti. Sanayide insanlar, AK Partili insanlar, şoför insanlar. Ya adam uyardı belediye şoför, yani otobüs şoförü bile adam razıydım diyor. Anlatabildim mi? Yani arabaya almadığı yolculardan dolayı uyardığı şoför bile biz diyor çok memnunduk, razıydık. Böyle bir şey bak. İnsanın gönlüne girmek, kalbine girmek böyle bir şey. Ve doğal olarak tekrar başa dönecek olursak Büyükşehir Belediye Meclisi olağanüstü toplanır ya da toplantı yapılır.
Sonra belediye meclis üyelerinden birisi belirlenir. Partinin işaret edeceği onlardan bir tanesi de belediye başkanı seçilecek. Dediğim gibi adı geçenler arasında tekrardan söyleyeyim. Semih Balaban, Yunus Emre Belediye Başkanı'nın adı geçiyor Büyükşehir'e. Sonra Çetin Akın da bu konuyla ilgili hem Manisa'nın merkeze yakın bir ilçe olması hasabıyla ikinci dönem belediye başkanlığı ki orada da çok başarılı zaten. Seviliyor da. Aynı şekilde Çetin Akın'ın adı geçiyor. Mazlum Nur'un adı geçiyor Salihli Belediye Başkanı. Besim Dutlulu Akhisar Belediye Başkanı. O da Akhisar'da iki dönem üst üste kazandı ki AK Parti il başkanı Salihlili olmasına, Akhisarlı olmasına rağmen orada büyük bir başarı gösterdi. Besim Dutlulu da sadece Akhisar'da değil, çevresi tarafından da diğer yerlerde sevilen bir insan. Sercan Okur aynı şekilde. Sercan Okur'un tarzı biraz daha Ferdi Zeyrek'e benziyor. Yani orada da çok insanlar tarafından, AK Partililer tarafından, İYİ Partililer biz gitmiştik. Orada bir araştırma yapmıştık. O zaman gördük. O da orada herkes tarafından çok sevilen beyefendi. Yani Ferdi Zeyrek'in farklı, aynı modeli demek çok doğru olur diye düşünüyorum. Sercan Okur'un adı geçiyor. Yani şu anda adı geçen belediye başkanları bunlar. Ha, Alaşehir Belediye Başkanı Ahmet Öküzcüoğlu, o da çok başarılı Alaşehir'de. Alaşehir'de çok sevildi. İkinci dönem tekrar seçildi. Hem doktor olması hem de siyasi kültürü iyi bilmesi, onun da adı geçiyor Ahmet Öküzcüoğlu'nun. Temennimiz Manisa'ya yeniden seçilecek olan Büyükşehir Belediye Başkanı'nın Allah yolunu açık etsin. İnşallah bu şekilde devam edilir. İnsanlar sevilir. Aslında Ferdi Zeyrek'in vefatı şunu da gösterdi. Siyasette hani Fatih Sultan'ın bir sözü var ya, Fatih Sultan Mehmet'in. Hüner bir şehir bünyad etmektir, reaya kalbin abad etmektir. Yani şu anlama geliyor. Ne kadar hizmet yaparsan yap, gönüle girmedikten sonra padişah da olsan boş, şehremeni de olsan boş, belediye başkanı da olsan boş. Hüner bir şehir bünyad etmektir. Reaya kalbin abad etmektir. Fatih Sultan Mehmet padişah olduğu halde İstanbul'da bunu söylemiş bir abi. Yani adam 500 sene önce siyasetin geldiğini, tabi bunun öncesinde de buna benzer cümleler vardır ama özetlemiş konuyu. Gönüle gireceksin. Hani Yunus Emre'nin de bir sözü var ya, bir gönülü kırdın ise kıldığın namaz değil. İşte bu kadar basit. Ferdi Zeyrek hepimize insani anlamda çok şeyler bıraktı da gitti, kattı da gitti. Mekanı cennet olsun. Yani belediye başkanları, bak Ferdi Zeyrek'in hayatını, siyasetini, ekolünü Alın bir yere koyun. Bu yolda ilerleyin. Bu yolda devam edin. Bak adam gönüllere girdi. 60 bin tane insan geldi burada cenaze namazını kıldı. Hizmet para etmiyor kardeşim. Gönüle gireceksiniz. Gönüle. Daha önce biz bunları zaman zaman söyledik ama denk geldiği için söyleyelim. İşte bu kadar sevilirsen omuzlarda apolet gibi taşınırsın. Kardeşim insanların gönlünden yüzüne yansıyor. Hani tabir var, şeyde Kur'an-ı Kerim'de de ayet olarak var. Tevrat'ta, Zebur'da, İncil'de, bablarında da var. Onlar yüzlerinden bellidir. İyi ya da kötü demiyor işte. Yüzünden belliydi. Yani güleç bir adamdı. Yüzü gülen bir adamdı. Bir Adil Aygül'ün yüzü gülerdi. Bir de Ferdi Zeyrek'in. Zaten ben gazetecilik yaptığım bu süreçte 3 tane belediye başkanı geldi geçti. Benim bildiğim iz bırakan Ertuğrul Dayıoğlu, Adil Aygül. Gerçi hepsi birbirinden kıymetliydi de şimdi hepsine Zafer Ünal da kıymetli, değerli bir insandı. Ertuğrul Dayıoğlu, Adil Aygül, Bülent Kar, Cengiz Ergün hepsi bu memlekete hizmet ettiler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ama böyle uğurlanmak da Ferdi Zeyrek'e nasipmiş. Bir başka programda görüşelim.